Böyle mi?
Dur video çekeceğim sana.
Tutamadım. Böyle mi? Nasıl tutuyorum?
Şu uçları kullanıyorsun. Doğukan
Hadi yesene.
Tutamadım.
Bak gösterecek.
Tutuş doğru.
Böyle mi?
Evet. Evet.
Al.
Tutamıyorum. Şey.
Bak şimdi hareketin şu olacak. Biraz önce şöyle tuttun ya alttaki çubuğu.
Evet.
Onu işaret yüzük ve orta parmağınla sabitle. Tamam mı alttakini?
Ha üstteki böyle hareket, üstteki mi hareket?
Hah, hah. Üstteki de şu hareketi. Ama şu baş parmağını kırmadan yazı yazar gibi sadece işaret parmağını oynatırsan öyle de alma, öyle de alma.
Nasıl alacağım?
Böyle. İki pirinçli yandan tutuyorsun.
Tamam.
Göbek kısmını soyaya batırıp tek lokmada ağzına atıyorsun.
İlk sen yiyorsun. İlk sen yiyeceksin.
Hayır.
Sonra ben yiyeceğim. Evet arkadaşlar, kamerayla sushi yedik.
Merhaba arkadaşlar. Kötü bir günün ardından sushi yiyorum. İsterseniz nasıl yiyemediğimi sizlere göstereyim. Tutamıyorum.
Bak.
Vallahi tutamıyorum.
Arkadaşlar. Bura sabit kalıyor. Bura böyle sabit. Pardon, bura böyle sabit. Şunu şöyle alıyorsun. Bu böyle. Böyle oynatıyorsun.
Şunu şöyle soktuk. Aynen.
Böyle oynatıyorsun.
He, şöyle. Aa.
Evet yapıyorsun işte.
Tutamıyorum. Gelmiyor.
Neyse elinle ye kamera.
Ah, tamam tuttum.
Tuttu. Sonra soya sosuna batırıyorsunuz. Ve içindeki arkadaşlar yengeç.
Batırıyorum.
Kamer yengeçsiz yaşayamaz. Özellikle sabahları yengeç kızartma ve güne başlar. Yanına da kalamar. Ama bana evde hamsi kızartmaz.
Mükemmel. Ne diyorsun?
Neyse.
Çok güzel arkadaşlar. Denemelisiniz. Midye neyse o da o. Aynen.
Arkadaşlar bence yemeyin.
O yüzden 3 tane yedim.
Gereksiz. Gereksiz. Pilav yedim ben.
Tamam. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Biz az önce AVM'ye gittik sushi yemeye. Sushi'mizi <laughs> yedik. Her ne kadar da Bülent çok beğenmese de ben çok beğendim. Öyle sonra çam ağacı almak için bir AVM'ye daha gittik. Oradan çam ağacımızı aldık. Şimdi onu kurmak için hazırlanıyoruz. Bülent burada led ışığı sökmeye çalışıyor. Ben de malzemeleri buraya getirdim. Öyle şimdi şuraya bir tane bez serdim ki hani dökülmesin ağacın şeyleri. Buraya kuracağız. Öyle üstümüzü giyinip fotoğraf falan da çekiliriz dedik. Bakalım, umarım güzel olur. Öyle detaylardan da sizlere haberdar etmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, biz bugün bayağı işler yaptık Bülent'le. Buradaki konsolum vardı ya, onu biz kaldırdık. Tekli koltuklarımı buraya aldım. Daha güzel, hani perdem de görünmüş oldu en azından. Yani o da genişlemiş oldu. Sonrasında yine aynı, burada herhangi bir bozma yapmadık. Sadece konsolumu diğer odaya aldım. Ve bu oda gayet ferah, sakin, temiz, böyle düzenli görünür gibi oldu bence. Özellikle şu köşeyi çok beğendim. 2 günden beri bunlarla uğraşıyorduk arkadaşlar. Gerçekten aşırı derecede yorulduk. İsterseniz diğer odaya da bir göz atalım. Evet, bu oda benim ancak şimdi içime sindi arkadaşlar. Gerçekten tam bir yemek odası oldu. Biliyorsunuz ki şu tarafta sürekli halılarım vardı, işte ıvır zıvırlar, bütün her şeyi oraya koymuştum. Ama artık bu konsolu bu şekilde buraya koydum. Şuradaki tablom şuradaydı. Bunu oradan alıp buraya koydum. Gayet düzenli bir oda olmuş oldu artık.
Konsolun içini dün boşaltmıştım. Hani bu odaya koymak için rahat çekebilmek amacıyla. İçini de güzelce sildim, yerleştirdim. Ve bu şekilde gayet düzenli bir oda olmuş oldu. Şu an gerçekten içime sindi burası. Öyle arkadaşlar, ben sadece bugün süpürdüm. Halılarımı silmedim. Yarın evi detaylı bir şekilde sileceğim için daha sonra sereceğim halılarımı. Şu anlık ev böyle bir çıplak gibi duruyor. Sandalyelerimi de şimdilik mutfak sandalyelerimi bu şekilde koydum. Zaten yakın zamanda balkonumuzda yapılacak. Sonrasında mutfak masamı da oraya aldıktan sonra burası da daha rahat, geniş bir alan olacak benim için. Birkaç tane bardağım vardı arkadaşlar. Şöyle kullanmadığım. Fatma anne almıştı bunları da bana. Onları da yıkadım. Şöyle fincanlarım vardı. Altlıkları vardı pembe. <laughs> Neredeler? Ha, şuradalar. Öyle onları da yine aynı şekilde dolabımda yer açtım. Konsolumda birkaç tane buradaki şeylerimi, hani kullanmadığım şeylerimi konsoluma yerleştirdim. Buradakileri de buna yerleştireceğim birazdan. Ama öncelikle bir yemek yiyelim dedik Bülent'le. Sabahtan beri hiçbir şey yemedik. Yemek olarak da kıymalı biber dolması yapmıştım ben dünden. Bir de şehriyeli çorbam var. Onlarla bugünlük idare ederim. Şunlar da Fatma annenin katlamaları arkadaşlar. Ben bunları sıcak suya, ılık suya sokup arasına kaşar peyniriyle tavada yapıyorum. Kahvaltılık olarak çok güzel gidiyor. Son kalanları da ayırdım. Balkonun içinde detaylı bir şekilde temizledik. Balkonda duruyorlardı. Son kalanları da yarın kahvaltıda yeriz diye ayırdım kenara. Katlamalar. Onlar da bittiler ama bayağı üzüldüm bittikleri için. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben dün akşam çok devam edemedim açıkçası. Gerçekten çok yorulmuştuk. Bugün içerisinde de gerekli düzenlemeleri ve temizlemeyi yaptım. Artık o kadar çok yoruldum ki ev bizi 3 günden beri gerçekten çok yordu. İsterseniz halıları da serdiğim şekilde eve bir bakalım. Öncelikli olarak oturma odasından başlayalım isterseniz. Dediğim gibi şu tarafta herhangi bir değişiklik yapmadım. Fakat tekli koltuklarımı perdenin önüne almak istedim açıkçası. Ve konsolumu diğer odaya aldım. Bu şekilde odam hem daha geniş oldu, daha ferah oldu. Hem de yani en azından perdemin daha iyi görünebilmesini sağlamış oldum. Çam ağacımız da orada çok tatlı oldu. Yani şu tarafta böyle hani çam ağacı çok belli olmuyordu bu fon arkada bu fon olduğundan dolayı. Ama burada daha belirgin oldu çam ağacımız.
Bu şekilde bu odayı da sildim, süpürdüm, toz aldım ve halımı da az önce sermiştim zaten. Mutfak sandalyelerini şimdilik buraya aldım arkadaşlar. Normalde şu ikisini kullanmıyordum. Diğer odadaydı. Fakat diğer odaya konsolu koyduğumdan dolayı onu da buraya almak istedim. Zaten yakın zamanda da cam balkonumuz olacak. Öyle burada da herhangi bir değişiklik yine yapmadım. Sadece buraya sandalyeleri eklemiş oldum. Evet, bu odada bu şekilde olmuş oldu. Dediğim gibi daha bu karışıklığını gidermiş oldum. Hem de güzel bir yemek odası olmuş oldu. Bu şekilde burayı da düzenledim arkadaşlar. Burada herhangi bir değişiklik yapmadım. Burası zaten olduğu gibiydi. Şu şekilde. Şu detayları ekledim arkadaşlar buraya. Şöyle bir tablo oluşturdum. Mini bir ev turu oldu aslında bu da. Buraya da yeni üçlü sehpa almıştım. Bu çiçekleri zaten size göstermiştim. Şuraya da yine buranın tablolarını değiştirdim. Şuraya da yapay bir çiçek aldım. Bu şekilde bu odamda. Bugün Bülent'le alışverişe gittik BİM'e. BİM'e gidince de şöyle bir fırın kabı gördüm arkadaşlar. Böyle mint yeşili gibi ya da su yeşili mi derler, ne derler buna bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. İçerisine de hemen <laughs> brokoli ile karnabahar yapıp soslayıp koydum. Hoşuma gitti, bunu aldım arkadaşlar. Bir de şunlar aklımdaydı. Şu kahve fincanı. O kadar hoşuma gitti ki bunun büyüğü de vardı, kupası, ama ben kahve fincanını almak istedim. Tek bir tane kalmıştı. Bir tane daha olsaydı diğerini de alacaktım ama bunu aldım öyle. Bir de şöyle sos tenceresi aldım arkadaşlar. İhtiyacım vardı. Böyle geniş çaplı küçük var ama bir de büyük istedim olmasını. Yani öyle çok kaliteli bir şey değil ama hani beni idare edecek kadar. Yani. Herkese merhaba arkadaşlar. Ertesi günden biz yine yollara düştük Bülent'le. Omri Baraj Gölü'ne geldik. Bizim yine evimizin yakınlarında. Bizim evimizin yakınlarında zaten hep böyle yerler var. Biraz bizim evimiz dışa kaldığından dolayı hep böyle gezilecek yerler, böyle piknik alanları daha çok bizim o taraflara kalıyor. Öyle şu an burayı geziyoruz. Çok güzel bir göl var burada. Sizlere de detayları göstermek istiyorum. Arkadaşlar, buraya sadece 19 Mayıs Üniversitesi'nin personelleri geliyormuş. Bülent de ben polisim dedi. Öyle ancak girebildik. Yani yürüyüş yapıp çıkarsınız dediler. Yani bize zaten onun için gelmiştik. Her neyse öyle. Şimdi Allah'ım şu göle bakar mısınız?
Birazcık resim çekilelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz gezimizden döndük. Eve geldiğimde karşımda çok tatlış bir kargo gördüm. İşte kargom burada. Kendisini yakın arkadaşım olan Meryem yolladı. Kendisinin küçük bir Instagram hesabı var, işletme hesabı. Orada çok tatlı çoraplar satıyor. Cloudy Things olarak karşımıza çıkıyor ismi de. Alta da yine geçireceğim sizlere. O kadar güzel çoraplar var ki sanırım bana da yollamış. Sizlere birazcık bunlardan bahsetmek ve göstermek istiyorum. Hadi bakalım kargomuzu açalım. Öncelikle çok tatlış bir kargo olduğunu şu an bile görebiliyorum. Bakalım nasıl bir çorap gelmiş bana. Ay inanmıyorum. <laughs> Bu ne böyle? <laughs> Bülent. Ya. <laughs> Arkadaşlar ne kadar tatlı Allah'ım ya. Ay çok tatlı bir çorap var burada. Çorap çıktı içinden. Ya Meryem ya var ya ne tatlısın sen. Böyle geyikli yeni yıl desenli sanırım. Yani <laughs> eğer çocuğum olursa ileride onun ilk hediyesi olacak diyelim. Gerçekten. İlk kargodan <laughs> gelen hediyesi. O kadar güzel ki gerçekten çok teşekkür ederim. Kutuyu da açalım ama kutunun arkadaşlar paketlemesi o kadar özenli ki bir bakar mısınız? O kadar güzel ki yani ben işini gerçekten özenli yapan markaları çok seviyorum. Özellikle bu hani yeni yeni bir şeylere adım atan, böyle yavaş yavaş büyümeye çalışan işletmelerin gerek müşterilerine olan ilgisi, gerek işte bu paketlemedeki özentisi, özenli olması gerçekten bir müşteriyi cezbetmedeki en önemli, müşterinin markaya olan bağlılığının kopmamasını sağlayan en önemli etkenlerden bir tanesi. Ben de <laughs> zaten hani içindekinin güzel olduğunu biliyorum ama bu dışının da hani insan hiç açası ve bozası gelmiyor o derece. İçindekilerini de bakalım isterseniz. Evet, şimdi paketimizi açıyoruz. İnşallah açabilirim. Evet, şöyle açıyorum. Şöyle bir geyik deseni var önünde.
Bülent. <laughs> Şöyle bir not yollamış bana Meryem. Cloudy Things ailesi olarak sağlıklı mutlu günlerde kullanmanız dileğiyle destekleriniz için teşekkürler. İleli ailesine yazmış arkadaşım. İçinde de o kadar tatlı ki Allah'ım. Şöyle durun size kamerayı göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir yazı yollamış Meryemcim bana. Çok teşekkür ederim. Şöyle bir kutu. Kutusu çok güzel. Hiç atmayacağım, bunu saklayacağım. Haribo. <laughs> Bunlara bayılıyorum. Şöyle minnak mandallardan yollamış. Ay, çoraplara bakar mısın? Aa, çok kaliteli. Bir şey diyeyim mi? Bülent. Bu ne, portakal mı? Şöyle portakal desenli sarı. Çok tatlış. Avokadolu. İnanamıyorum. Çok tatlı ve bir şey diyeyim mi? O kadar da kalın ki. Böyle yeni yıl Noel Babalı. <laughs> Bunu yeni yıl videomda giyineceğim. Kesinlikle giymeyi düşünüyorum. Şöyle. Bu da böyle. Aa, Bülent bunu sen <laughs> bu senlik bak, tam da sana benziyor Bülent. <laughs> Ressamlı böyle bir çorap. Kesinlikle bu sayfaya bakmalısınız. Hem kutulaması, paketlemesi hem de yani çoraplarının kalitesi yani o kadar güzel ve hani insanın içini açıyor resmen. Bakar mısınız şuna? O kadar güzel ki. Yani arkadaşlar ben çorapları çok beğendim. Sizler de bu sayfaya girip bakabilirsiniz. Yani kendinize hani günlük çorap al, hani kendinize almak istemiyorsanız, hani diyelim doğum günüsü olan bir arkadaşınız var. Hani çok da bir bütçeni harcamak da hani durumunuz yok belki. Gayet uygun fiyatlı, çok tatlış bir hediye olabilir bence. Hani girip bakabilirsiniz. Ne bileyim ben hani bu tarz minik hediyeleri daha büyük hediyelere daha çok tercih ediyorum. Çünkü daha çok insanın içini ısıtıyor bence. Özellikle şu yeni yıl Noel Babalı olanları yeni yıl videomda ekleyeceğim ve giyineceğim kesinlikle. Aşağıya da yine sayfanın ismini bırakacağım. Cloudy Things olarak zaten çok da güzel Reels'ları var. Reels gerçekten çok güzel çekiyorsun Meryem. Çok bayılıyorum Reels'larına. Özellikle yeni yıl konseptli. Ben de bu aralar yeni yıla sardığım için yani özellikle şu Bülent alsana onları bana.
<laughs> Yani şunları gerçekten gördüğümde o kadar duygulandım ki inşallah Rabbim nasip eder ve minnak çocuğumuza da bunu ileride giyindiririz. Bunları da. Tekrardan çok teşekkür ederim. Umarım bu yolda daha güzel yerlere varırsın Meryemciğim. Öyle söyleyeceklerim bu kadar. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu vlogu burada sonlandırmak istiyorum. Yine uzun bir vlog oldu. Elimden geldiğince sizlere bu hafta içerisinde yaptıklarımı göstermeye çalıştım. Gerek üzüldük, gerek eğlendik, gerek çam ağacımızı kurduk. Yeri geldi <laughs> sushi yedik, yeri geldi alışverişe çıktık. Yeri geldi güzel çoraplar bize geldi. Buradan Meryem'e tekrardan teşekkür ediyorum. Evde avokadolu çoraplarımı giyiniyorum. Öyle, şimdi ben yeni bir kitaba başlıyorum. Daha önce okumuş olduğum kitabımı bitirdim. Özgür Bacaksız'ın Yaşamak Sakinlik İster adlı kitabı. Pijamalarımla da çok uyumlu oldu. Kahvemi yaptım. Kahve eşliğinde. Bülent de bugün işte, görevde. Yalnızım bu gece de evde. Öyle kahve eşliğinde kitabımı okuyacağım ve sakin bir vakit geçirmeye çalışacağım. Yakın bir zamanda da büyük bir ihtimalle Trabzon'a gitme planımız da var. Oraları da çok özledim. Trabzon'umu çok özledim. Ailemi özledim. Annemi, babamı, anneannemi çok özledim. Arkadaşlarımı çok özledim. O yüzden Trabzon'a gitme planımız da var. Onunla ilgili yine vloglarıma da devam etmeyi düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Elimden geldiğince sizlere şeffaf ve objektif olmaya çalışıyorum. Umarım videolarım sizleri güzel eğlendiriyordur. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I'm drowning in this crazy room. There's no one to save me, 'cause I'm on my own here, yeah. Tears are falling on my cigarette, and no one can hear me. And you let me down so I can call you. I don't need help, babe, I won't fall into the same thing, 'cause I just live this. I want a healing. Please don't hurt my feelings, yeah.
Baby, you are a monster, are a monster. Baby, you will leave me again, leave me again. Baby, you are a monster, are a monster. Baby, you will leave me again, leave me again. Leave me again. Leave me again. Baby, you are a monster.